Dumping sendromunda kaçınılması gereken yiyecekler nelerdir ve dumping sendromuna iyi gelen besinler hangileridir? Mide boşalmasını hızlandıran yiyecekler dumping sendromu için en çok sorun oluşturan kısımdır. Semptomlara mide boşalma hızının artması sebep olduğu için beslenme tedavisi, mide boşalmasını yavaşlatacak şekilde hazırlanmalıdır. Tatlılar, kahvaltılık gevrekler, beyaz undan yapılan gıdalar, gazlı içecekler yüksek oranda basit şeker içeriği nedeniyle mide boşalmasını hızlandırır. Özellikle alkol tüketimi semptomların artmasına neden olur. Süt ve süt ürünleri kişide gaz, ishal gibi semptomları artırıyorsa bu ürünlerden de kaçınmak gerekir. Sıvı tüketiminin gün içine yayılması önemlidir. Meyve suları, kızartmalar, kafein, sert ve kuru kırmızı etler tüketilmesi yasak ya da azaltılması gereken yiyeceklerdir. Dumping sendromuna iyi gelen besinler hangileridir? Mide boşalma hızını yavaşlatmak dumping sendromunda beslenme tedavisinin yapı taşıdır. Karbonhidrat emiliminin yavaşlaması ve öğün sayısının artması, mide boşalma hızını yavaşlatmaya yardımcı olur. Karbonhidrat emilimini yavaşlatmak için brokoli, havuç, ıspanak, brüksel lahanası, yulaf gibi yüksek lifli besinler seçilmelidir. Tam tahıllı ekmekler, makarna, patates lif tüketimi için diğer iyi kaynaklardır. Öğünlerde lifli karbonhidratlar ile birlikte protein içeriği yüksek yumurta, balık, beyaz et yer almalıdır. Protein ve yağlar, meyve ve sebzeler ile birlikte tüketilmelidir fakat porsiyonlar küçük olmalıdır. Yemeklerde tereyağı ve bitkisel yağlar kullanmakta sakınca yoktur. Hastalıkların tedavisi için ihtiyaç duyulan cerrahi işlemler dumping sendromu gibi yan etkilere neden olabilir. Doktor kontrolünde, oluşan yan etkiler önlenir ya da tedavi edilir. Hiçbir bitkisel ya da tıbbi tedaviyi doktorunuza danışmadan uygulamaya çalışmayın. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.